Şimdi bir kez daha Bolu'ya, Kartalkaya'ya uzanacağız. Ekip arkadaşımız Aslı Bilger Kutludağ da o noktaya ulaştı. Yeni bilgileri paylaşmak için de hazır. Kolaylıklar dileyelim ve sözü bu kez Aslı'ya bırakalım.
Çok teşekkürler Haktan Uysal. Gece saatlerinde yaşanan o acı olay hepimizi üzdü. Güne kötü başladık. Bolu'da Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki bir otelde başlayan yangın maalesef ki 10 kişinin ölümüne neden oldu. 32 kişinin de yaralanmasına neden oldu. Yaralar tabii ki şu anda hastanede tedavileri devam ediyor. Ancak şu anda ekiplerinde halen çalışmaları devam ediyor. Zaten dakikalardır arkadaşlarım sabah saatlerinden itibaren getiriyorlar görüntüleri ekrana. Biz de birazdan getireceğiz ama biz biraz da tanıklarla konuşmak istedik. O yüzden yanımda otelde çalışan iki arkadaşımız var. Onlar da tabii bu acı manzarayı gece saatlerinde itibaren yaşıyorlar. Çok geçmiş olsun. Az önce de konuştuk, röportaj yaptık sizinle. Gerçekten çok acı bir manzarayla karşılaştığınızı söylediniz. İlk yaşadığın, ilk gördüğün anı bizimle paylaşır mısın?
Tabii. Gece saat 3 civarı falandı. Çığlık sesleri falan geliyordu dışarıdan. Biz de dışarı baktık yani. Baktım otelde yangın falan göründü. Direkt yardıma koştuk yani. Yardıma koştuğumuz yani elimizden geldiğince insanlara yardım etmeye çalıştık.
Biraz öne gel ablacığım. Gel ablacığım. Evet.
Elimizden geldiğince insanlara yardım etmeye çalıştık. Yani kim neye muhtaçsa onlara bir şeyler götürmeye çalıştık. Battaniye olsun, su olsun. Yani otel
İlk gördüğün manzara neydi? İnsanlar pencerelere mi gelmişlerdi? O anda yaşananlar nelerdi?
ilk zaten tepeden duman çıktığını gördüm. Sonra balkon yani camlarda insanları gördüm. Çığlık sesleri atanları gördüm. Çok üzücü bir andı yani benim için.
Peki insanlar atladılar mı o esnada?
Yani panik atak geçiren oldu yani atlayan oldu. Çocuğu elinde olan bağırıp çağırıyordu yani. Çok kötü andı yani o psikoloji
Çocuğunun ne yaptı o esnada görebildin mi?
Diye bağırıyordu.
tutun diye falan bağırıyordu yani yardım istiyordu. Biz de sürekli yardım çağırıyorduk hani uzun mesafe yani buraya 45 dakika yol falan. Sürekli yardım istiyorduk. Atlayan oldu.
O yüzden aynen kötü manzaralarla karşılaştınız. Peki sen neler yaşadın ablacığım? Sana da mikrofonu uzatayım.
Ya gerçekten de çok, yani herkes kendi canına koşuyordu. Yani insanlar ne yapacağını bilmiyordu. Ve yani herkes camdan atlayınca
Evet.
camdan atlıyorlardı mesela ve hepsi genç kız ve yani çok yaşlı adamlar atladı. Biz de altlarına döşek falan koyduk işte daha şey olsun diye. Yani
Ancak öyle bir çare bulabildin.
o geliyordu, onu yaptık.
Sen bir de bir çocukluğu yine babadan bahsetmiştin. Onun yaşadığı manzara neydi?
Ya gerçekten çok kötüydü. Kucağında ya vefat etmişti. İnşallah mekanları cennet olur.
Yani atlatılması çok zor bir durum.
Peki ablacığım, sen tabii otelde çalışıyorum dedin. Burada yani yangın tüpü var mıydı otelin içerisinde, bir fıskiye var mıydı? Bir ihmal var mı sence?
Alacım fazlasıyla var, öyle diyeyim. Gerçekten de yangın merdiveni var ama otelin içinde bu. Nasıl çok saçma bir yapısı var. Ve full ahşaptan yapılmış. Yani çok müsaitti böyle bir şeye. Ve yani küçük bir alevden de yani gördüğünüz gibi.
Yayıldı bir an.
Aynen.
Peki nerede başladı? Söylentiler var mı? Yani normalde restorandan başladığı söyleniyor ama tabii kesin değil. Sen ne duydun?
Ya restorandan başladı ama yani ilk yandığı zaman ben buradaydım. Ya belki ilk uyananlardan da bendim. Uyumamıştım hiç ve çatı katından ateşi gördüm. İlk dumanı çatı katından gördüm.
Orada ne vardı çatı katı?
Çatı katında da şey vardı, VIP odalar var. Ve yani kendi atan insanlar da hep oradan oldu.
Belki elektrik kaçağı da olabilir, bilmiyorum ama yani tahminde bulunuyoruz tabii şu anda. Üst katta başladığına göre, senin dediğine göre
Ya bilmiyorum neyden olduğunu bilmiyorum ama
üst kattan başladı diyorsun.
kattan başladığını biliyorum.
Peki itfaiye geldi. İtfaiye geldikten sonra bir nebze insanlar tahliye edilmeye mi başladı?
Ya öyle oldu biraz ama gerçekten de çok geç geldi. Ambulans olsun, itfaiyeler olsun ve otelin kendine ait bir itfaiyesi olmaması, bir ambulans aracı olmaması çok farklı bir konu. Ya çok üzülüyor böyle kapsamlı bir otelin böyle ambulans ya da itfaiyelerin olmaması çok çok can kaybına neden oldu.
Bir de tam sömestr dolu olduğu bir zaman.
Aynen, yani otel %100 doluydu yani.
Kaç tane odası var yani.
Tatili.
Sömestr olduğu için tabii herkes ailesiyle, çocuklarıyla buraya geldi.
Var, genç yaşlı insanlar var, aile falan.
Maalesef ki güzel bir vakit geçirelim derken böyle acı bir olayla karşılaştılar. Çok teşekkür ediyorum. Çok geçmiş olsun diyorum. Çok sağ olun. Hemen ben kameraman arkadaşım Hüseyin Koçak'ın yanına geleyim. O göstermeye devam ediyor. Şu anda gördüğünüz gibi itfaiye ekipleri halen soğutma çalışmalarına devam ediyorlar. Tabii gördüğümüz kadarıyla bir alev kalmamış gözüküyor. Tabii çatıda çok az bir alevin halen devam ettiğini, bir yangının devam ettiğini görüyorum. Tabii ahşap olduğu için görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde yayıldığını söyleyenler var. Özellikle içeride bu şekilde daha fazla hızlı bir şekilde yayıldığını söyleyenler var. Konuştuğumuz görgü tanıkları bu yönde belirtiyorlar. 2,5-3 civarında, 3,5 civarında bu yangının başladığını söylüyorlar. Hemen şöyle gece saatlerine dönecek olursak burası Köroğlu Dağları'nın zirvesinde 2200 rakımlı ve Bolu merkezi 45 dakikalı uzaklıktaki O meşhur Kartalkaya'da en eski otellerden birisi, en büyüklerinden birisi ve eski olmasının verdiği o mimari yapıyla tabii ahşap bir kısmı, bir kısmı betonarme. O nedenle yangının da hızlı bir şekilde yayıldığını görüyoruz. İlk yansıyan görüntülerde 161 odasının olduğunu söyleyelim. 234 misafir burada ağırlanıyordu ve maalesef ki az önce de belirttiğim gibi 10 ölü, 32 yaralı son açıklanan rakamlara göre. Tabii ki bu rakamlar önümüzdeki dakikalarda artacak mı, artmayacak mı? Tabii onu da önümüzdeki dakikalarda gelecek açıklamalar bizlere gösterecek. Tabii halen buraya itfaiye ekipleri geliyor. Zaten bölgeye 30 itfaiye aracı, 28 ambulans ve bir helikopter sevk edilmişti. Sadece itfaiye ekipleri değil, jandarma ekipleri, sağlık ekipleri, AFAD ekipleri, UMKE ekipleri hepsi burada gece saatlerinden itibaren canla başla çalışıyorlar. Tabii şu anda biraz önümüz kapandı ama burada özellikle o koordinasyonu sağlamaya çalışıyorlar. Hazırda tabii ekipler bekletiliyor. Hem bir taraftan cenaze nakil araçlarını görüyorum. Bir taraftan Sağlık Bakanlığı'na ait ambulansları görüyorum. İtfaiye ekipleri dediğim gibi buradalar. İçeride birisi var mı yok mu? Halen bu sorunun cevabı net olmadığını tahmin ediyorum. Biz de daha henüz bu noktaya yeni ulaştık İstanbul'dan geldiğimiz için. Ama son söylenenler özellikle üst katlara ulaşılamadığı yönündeydi ama şu anda tabii yangının, daha doğrusu dumanların daha da azaldığını gördüğümüz için artık yavaş yavaş oralara da ulaşıldığını ve yangın merdiveniyle özellikle ekiplerin oraya kadar gittiklerini bizler de görüyoruz. İnşallah içeride şu anda herhangi birisi artık yoktur diyelim. Çünkü çok uzun zamandır devam ediyor. Zaten biliyorsunuz ki böyle durumlarda çok kısa sürede vefat ediliyor. O karbon monoksit zehirlenmesinden dolayı. O yüzden saatler bu gibi olaylarda çok önemli dakikalar oluyor diyelim. Tabii ki sabah saatleri değil, daha doğrusu gece saatlerinden itibaren tabii ki burada devlet yetkilileri de var. Bolu Valisi Abdülaziz Aydın ve Belediye Başkanı buraya gelerek gece saatlerinden itibaren takip ediyorlar gelişmeleri. Bir taraftan bakanların buraya ulaştığını söyleyelim. İçişleri Bakanı, Kültür ve Turizm Bakanı, aynı zamanda Sağlık Bakanı ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın burada olduğunu belirtelim. Biraz sonra açıklaması yapmalarını bizler de bekliyoruz. Onlar da şüphesiz ki yetkililerden bilgi alıyorlar ve basın mensuplarının az sonra karşısına çıkacaklar. Hemen onu da aktarmış olalım.
Özellikle biraz daha acaba ilerleyebilir miyiz Hüseyin diye bir denemek istiyorum ama tabii ekipler de çok izin vermiyorlar. Şöyle biraz etrafı da göstermek istiyorum aslında. Şuradan arkadan bir geçmeye çalışalım. Biraz daha yukarıya çıkmaya çalışalım. Daha iyi göstermeye çalışalım sizlere. Tabii burası dediğim gibi ön tarafı 8 kat olan ama arka tarafa gittiğinizde 13 kat olan bir bina ve işte bu nedenle arka taraf piste bakıyor. Piste baktığı için oradan ekiplerin müdahale etmesi çok fazla mümkün olmadı. Ön taraftaki daha doğrusu alana müdahale daha fazla edilebildi. Diğer taraf boşluğa baktığı için, piste baktığı için çok dik bir pist olduğunu söyleyelim. Arka tarafta şu an buradan gözükmüyor ama gerçekten hani oradan müdahale etmek mümkün değildi. O nedenle özellikle yandan ve önden çoğunlukla müdahale edilmeye çalışıldı. Az önce görgü tanıklarını sizler de dinlediniz. İlk andaki o acı manzaraları tek tek aktardılar. O anne babaların kucaklarında çocuklarıyla pencerelere çıkması, hatta bir çocuğu, bir babanın çocuğunun cenazesini kucağında taşıdığını söylediler. Gerçekten insanın tüyleri diken diken oluyor. Üzülmemek, duygulanmamak mümkün değil. Tabii çarşafları bir taraftan göstermesini rica ediyorum arkadaşım Hüseyin Koçak'ın. İşte o çarşaflarla aşağıya inmeye çalıştı bazı misafirler, otel misafirleri ve maalesef ki orada da indikten sonra tabii kopanlar, o çarşafların bir anda açıldığını söyledi görgü tanıkları. Bir taraftan yaralananlar olduğunu söyledi. Tabii ilk açıklamalar özellikle ilk vefat edenlerin atlayarak vefat ettikleri, atladıktan sonra vefat ettikleri yönündeydi. Bu açıklamalar gelmişti. Bu şekilde de sadece tabii zehirlenmeden ya da yanmadan değil, atlayarak da vefat edenlerin olduğunu söylemişti Bolu Valisi gece yaptığı açıklamasında diyelim, özellikle iki kişinin bu şekilde vefat ettiğini belirtmişti. Evet, gece saatlerinde meydana geldi dedik. Tabii tam sömestr tatili olması nedeniyle burası tamamen dolu olduğunu az önce söyledi. Bir arkadaşım Hüseyin Koçak'a bir herhalde yakını olduğunu tabii. Evet, maalesef ki acı bir haber aldı zannediyorum hanımefendi. Tabii yakınları da anca ulaşanlar var. Anca haber alanlar var. Maalesef ki öyle bir dönem ki sömestr Tatil ve gerçekten bu dönemlerde özellikle kayak merkezleri full oluyor. Zaten akşam açıklanan, geceliğin açıklanan özellikle %70 oranında, %80 oranında Kartalkaya'nın dolu olduğu yönündeydi. Sadece bir şans olarak diğer özellikle lojman ve apartmanların ya da biraz daha <clears throat> ağaçların aşağıda olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bu biraz daha aralıklı olması mesafesinden dolayı şu anda diğer taraflara sıçramamış durumda ama zaten sıçramasa da en ağır kayıp zaten verildi. Maalesef ki dediğimiz gibi şu anda ekipler halen o yangını hafif de olsa devam ediyor, söndürmeye çalışıyorlar, soğutma çalışmaları devam ediyor. Az sonra bakanların açıklama yapmasını, son rakamları bizlerle paylaşmasını bekliyoruz. Önümüzdeki dakikalarda o açıklamayı da ekranlarınıza getireceğiz diyelim. Sözü yeniden Kartalkaya'dan, Bolu'dan size bırakalım.